Her yerim sadece bacağım. Sadece sağ bacağım.
Bu onun bile kaybı değil mi?
Bir şey olmayan ayrılsın hocam.
Ya kardeşim az bir çekilin.
Hadi ayrılın hadi. Tamam.
Bir çekilin. Ya ne kadar meraklısınız.
Sadece bacağım ağrıyor. Sadece bacağım ağrıyor.
Tamam gördüm bacağım.
Ya sağ şeritten sol şeride niye girersin ya? Bacağım, bacağım.
Var mı? Birisinin numarasını söyle arayalım.
Abi telefonum nerede benim ya?
Motorda mıydı?
Hayır, cebimde olması lazım.
Nereden arayalım mı abi?
Kenarda yeri var.
Senin galiba.
Bize motor galiba. Panik yapmanıza gerek yok. Oğlunuz galiba ufak bir kaza geçirdi. Motosikletiyle. Biraz hafif bir yaralı var ama çok ciddi bir sorun yok. Bilginiz olsun. Sizi hastaneye geçecek. Abi nereye geçersiniz? Hangi hastaneye geçersiniz? Gazi Devlet'e geçecek abi. Siz oraya geçerseniz çocuk oradan geçiyor. Dedim abi. Tamam. Dedim abi. Var mı son bir hastaya? Annem var.